Matematiğim hep çok kötüydü. Senin en iyi dersin matematik mi?
Tabii. Fiziği de fullemiştim ama matematiği çok seviyoruz tabii.
Fizikle ilgili de mi bir açık buldun? Yani sistemsel böyle bir teknik bir şey mi buldun yani?
Abi sistemdeki şey şu. Sistemde aslında şöyle bir açık var. Sistem zor değil. Senin matematiğin kötü değil aslında. Sana matematiği öğretemediler. Senin matematiğin hiçbir zaman kötü olmadı.
Bravo, onu diyecektim. Ya ben 4 işlemden başka hiçbir şey bilmiyorum ya.
Yeter zaten.
Ama kardeşim benim zekamda problem olsa başka şeyleri de başaramam.
İngilizceyi de yapamazsın.
İngilizce de yapamam. Hayatı da yönetemem. Hayatımı bak, demek ki bu ülkede bir sürü iş insanı var. Fabrikatörler, işte süper zeka insanlar diyorlar ki İngilizceyi bir türlü öğrenemiyorum. Hayatta her şeyi başardım, İngilizce kaldı. O kişiyle ilgili olamaz bu problem. Mutlaka buna birileri öğretemedi. Öğretemeyen sistemle ilgili. Sen matematiği de herkesin öğrenebileceğine inanıyorsun.
Kesinlikle. Herkese de yani her kesimden insana da öğrettim. Ben 40 yaşında ev hanımlarına matematiği öğretip bazı mesela DGS'ye girmek istiyor yıllar sonra veya KPSS'ye girmek istiyor. 40 yaşında ev hanımlarına şimdi baktığımız zaman 40 yaşında ne işi var matematikte yıllar önce görmüş ama onlara bile çok ciddi netler yaptırdık.